Merhabalar canlarım, nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve beni özlediniz tabii ki. Seslerinizi böyle buradan, ta buralardan <laughs> işitiyorum. Hemen işten geldim ve bir video çekmek istedim sizlere. Çünkü e, biliyorum ki istiyorsunuz, özlüyorsunuz ve e, rahatlıyorsunuz ve ben de seviyorum sizinle vakit geçirmeyi, sizlere dokunabilmeyi. Evet, bugün aklımızdaki kişi bakalım hangi enerjilerde, bilinç altında bizimle alakalı neler söyleyecek bize? Aşk mesajı ne olacak? Bakalım. Güzel yorumlar alıyorum sizlerden. Bakın, ee, eski sevgilisi dönenler, eşleri dönenler, ne bileyim ya da tam anlamıyla bitirme kararı alanlar da mutlaka ama güzel e, gerçekten haberler alıyorum ve bu beni çok mutlu ediyor ve lütfen böyle güzel şeyler oldukça hayatınıza yazın ki inanın böyle okumaya çalışıyorum yani <laughs> onları ve seviniyorum. Sizleri de seviyorum canlarım. Başlayalım. Ruz, e, konuşamadım. <laughs> Neyse artık alıştık, biz bir aile olduk bence. <laughs> Çok fazla takılmayalım böyle şeylere. Rezone olalım. E, ilişkimize rezone olalım. Aklımızdaki kişiye rezone olalım. Böyle bir kalbimizde onu hissedelim. Ona bir enerji gönderelim. O da şu an bizim onu düşündüğümüzü bir düşünsün. Ve bize söylesin bakalım aklında yatanlar nedir? Bizimle alakalı, yani sizlerle alakalı aklınızdaki kişinin bilinç altında yatanlar nedir? Hadi bakalım. Bütünün hayrına olsun inşallah canlarım. Aklınızdaki kişi güzel bir değişim ve dönüşüm durumunda. Ben size bunu net söylüyorum. Ben size bunu net söylüyorum canlarım. Aklınızdaki kişinin düşünceleri güzel anlamda bir değişim, dönüşüm, belki bir ferahlama, belki bir rahatlama, belki bir sizi düşünebilmesi için yaptığı hataları ya da belki yaptıysanız sizin hatalarınızı düşünüp tartabilmesi için ve o terazisine koyabilmesi için bolca zamanı oldu diye düşünüyorum zaten bu karantina döneminde, tamam mı? Ve bu sebepten ötürü bence ve kartlarımın da bana söylediği bu, güzel enerjilerle olgunlaşarak böyle bir değişim, bir dönüşüm geçirdiğini bana söylüyor kartlarım ve devamları. Ve size bağlılık çalıştırıyor. Bakın ne olursa olsun, ayrı da olsanız, görüşemeseniz de şu süreçte, E, aranız bozuk da olsa vesaire vesaire. Size bu kişi hala bağlı, bağlılık çalıştırıyor. Bu enerji içinde ve kendisi de böyle olduğunu düşünüyor. Ve e, size kesinlikle sizi düşünüyor ve sizin de onu düşündüğünüzü, yani özür dilerim. Evet evet yani her iki kişi için de tabii tek cinsiyet için bakmayalım, tamam mı? Çünkü biliyorsunuz erkekler için de kadınlar için de bakıyoruz. Bu ayrı bir açılım değil. Yani erkekse de aklınızdaki kişi kadınsa da tüm izleyicilerim için söylüyorum. Sizi düşünüyor ve sizin de onun sizi düşündüğünü bildiğinizi biliyor. Biraz uzun ve <laughs> karmaşık bir cümle oldu biliyorum ama anladınız bence. Tamam mı? Yani siz de düşünüyorsunuz ki o sizi düşünüyor. Bunu biliyorsunuz zaten. Ufak tefek belli etmiş de olabilir. Sürekli aklınıza geliyorsa o da sizi düşünüyordur. Bu sebepten dolayı gelmiş olabilir. Bir şekilde iletişiminiz de olmuş olabilir. Tamam mı? Ve bakın beşinci çakra kartım çıktı. Ve beşinci çakrada bize der ki, bakın boğazında düğüm düğüm olan şeyleri artık söyleme isteğinde, artık söyleme enerjisinde, kişisel ifadesinde o yaşadığı, daha önce yaşadığı sıkıntıları aşmış durumda. Böyle bir enerjide ve sizden artık bir şeyi gizlemek istemiyor. Duyguları varsa söylemek istiyor. Yanlışları varsa hesaplaşmak istiyor. Ee, ne bileyim, adım atmak istiyorsa bunu size söylemek istiyor. Seviyorsa duygularını içinde artık yaşamak istemiyor ve kesinlikle şefkatli bağlantı. Bakın o kadar güzel çıktı ki bu enerjiler. Umarım aklımızdaki kişi bu enerjiden sapmaz. Çok tatlı çıktı. Gerçekten ve e, bakın ardından da hemen eyleme geçmek istiyor. Gördünüz mü? Bakın çakra kartıyla dedi ki bize artık ben bugüne kadar ifade edemediğim şeyleri sana söylemek istiyorum. Söyleme enerjisine girdim. Söylemek niyetindeyim. Ve seni seviyorum. Evet, ben bu süreçte değiştim, dönüştüm. Gerçekten sana bağlıyım.
Seni düşünüyorum. Biliyorum sen de beni düşünüyorsun ve benim de senden hala kopmadığımı biliyorsun, düşünüyorsun ve ben artık bir eyleme geçmek istiyorum. Artık bir eyleme geçmek istiyorum. O kadar güzel çıktı ki bu enerji. O kadar yani şu an beni mutlu etti ki böyle içime işledi. İnanın. Umarım diğer kartlarım da buna paralel devam eder. Gerçekten çok beğendim. Yani çok tatlı bir enerji içinde. Aman aklımdaki kişi. <laughs> Aman. Aman. Maşallah. <laughs> Maşallah diyelim. Güzel çıktı ya gerçekten. Hadi bakalım. Peki. Kalbimizin sultanı, kralı, kraliçesi. Söyle bakalım. Kalbinde biz neredeyiz? Ben neredeyim? Bu izleyen can dostlarım aklındaki kişinin kalbinde nasıl yer ediyor? Hadi bakalım. Evet. Şöyle bir durumda. Şimdi aklınızdaki kişi de çok zor durumda. Sizinle alakalı gerçekten bence çok özlemiş. Bence özellikle bu dönem. Bu dönem her ne düşünüyorsa bilemiyorum ama duygusal travma yaşıyor. Bu sizinle alakalı tabii ki. Çünkü sizinle alakalı kalbindeki hissiyatlarını sorduk ona. Zor hissediyor, çaresiz hissediyor. Adım atmak istiyor. Kesinlikle adım atmak istiyor. Düşünceleri böyle yani ama kalben hissiyatında bir korkusu var. Bu korkusunun olduğunu seziyorum ve kartlarım da bana şu an o enerjiyi veriyor. Yani diyor ki ben adım atarsam bu yaşadığım sıkıntıları tekrar yaşar mıyız? Sana acaba tekrar yaşatır mıyım? Ya da sen bana tekrar yaşatır mısın? Bu yüzden ben ikilemdeyim aslında diyor. Yani sana karşı gerçekten e, güzel şeyler hissediyorum tabii ki. Bunları zaten söyledim diyor. Ama ben bir çelişki içerisindeyim. Sana karşı zaten adım atmak niyetindeyim ve atacağım da ben sana o adımı. Çünkü ben seninle mutluyum. Ama bir şeye küskün. Bilemiyorum, belki bir hamle yapmak istiyor. Sizden çekiniyor. Belki bir hamle yaptı.
Sizin ona karşılık vermediğinizi düşündü. Belki sebebi kendisi olsa bile sizin bir, bir hareketinize incinmiş olabilir. Ya da bu duruma küskün olabilir. Bakın yani bence her şeyden önemlisi şu içinde bulunduğunuz durum için küskün. Biz bunları niye yaşıyoruz ya da neden yaşadık biz bunları? Ben sana bunları neden yaşattım diye bile düşünüyor olabilir şu an. Ve bir şeyleri bitirme niyetinde. Eminim ki bakın bunu hislerime dayanarak da söylüyorum. Bu dönem birçoğunuzun aklındaki kişi güzel adımlar atacak ona karşı. Ex partnerler dönebilir. Bakın net söylüyorum. Tabii ki enerjidir bu, değişir. İnsanlar değişir, enerjiler değişir. Ama değişmemesini temenni ediyorum. Bir şeyleri artık yakıp, yıkıp, hayatınızdan çıkarıp ve belli bir doyum noktasına gelmek istiyor. Tamam mı? Kalben böyle. Sevgisini, yani size adım atmak istediğini söyledi. Ama açık açık bir sevgisini soralım mı? Adım atmak istiyorsun. Aynı şeyleri yaşamaktan korkuyorsun ya da aynı şeyleri yaşatmaktan korkuyorsun. Küskünsün. Ama artık bu ayrılığı ya da aramızdaki bu soğukluğu ya da bu çelişkiyi, bu şey, kötü giden şey her neyse bunu bitirmek istiyorsun. Bunu bana söylüyorsun şu an. Ve artık belli bir doyum noktasına gelmek istediğini söylüyorsun. Belki sevginle, belki ilişkinle, belki ikimizin ilişkisiyle. Çok güzel, güzel. Peki, bana sevgini söyler misin? Sevginle alakalı bana neler söylersin dediğimde bana ne söylersin? Ben size bir şey söyleyeyim mi? Kesinlikle bakın, bu kişi uykusuz geceler geçiriyor. Bu kişi özellikle yatağına geçtiğinde, akşam saatleri olduğunda o kadar bunalıyor ki. O kadar bunalıyor ki size olan sevgisinden bazı şeyleri, bazı şeyleri yine söylüyorum, kesinlikle iyiye doğru çevirmek istiyor ve size bir haber uçurmak istiyor. Böyle bir niyeti var. Belki de çoğunuza bunu yaptı. Bilemiyorum. Ama yapacağını söylüyor. Ve bunu nasıl yapacağını, bunu nasıl yapacağını düşünüyor.
Kendi çapında bir şeyler yapma gayretinde ama siz siz çok mutsuz ya. Bakın nedense bilmiyorum. Yani bu açılımda bana daha da net gösterdi. Her açılımımda genelde, genelde zaten. Ama bazen duygularını çok da belli etmezdi değil mi? Genelde üzgün olduğunu da görürdük ama bu açılımda gerçekten aranızdaki bu soğukluk ya da irtibatsızlık ya da her neyse o kadar çok dokunuyor ki karşınızdaki kişiye. O kadar çok özlemiş ki sizi. O kadar çok düşünüyor ki ne yapacağım, ne yapacağım, ne yapacağım? Sıralıyor, sıralıyor, sıralıyor. Daha öncesinde yaşadığınız zorlukları aklında, zihninde sıralıyor. Acıları, ne bileyim olumsuz olarak kendisinin, kendisinin kafasında kurduğu şeyleri sıralıyor. Ama sonuç ne biliyor musun? Sonuç sana adım atmak istemesi. Kesinlikle bazı şeyleri iyiye doğru çevirmek istemesi. Zaten zihninde, bilinç altında da artık yatan buydu. Ve daha ferahtı ve daha net idi. Az önce size zihin okuma kartlarında baktığımda. Ve bir haber göndermek istiyor size. Ya bunu da zaten bugün, yarın umarım, umarım gönderir. Umarım. O kadar çok istiyorum ki bunu. Hepiniz için tek tek istiyorum. Hayırlı ilişkiler için kesinlikle çok istiyorum. Çünkü emek var ya. İnsanlar şu anda gerçekten herkesle aynı enerji yakalayabiliyor musunuz? Hayır. Herkesin gözüne baktığınızda aynı elektriği alabiliyor musunuz? Hayır. Gerçekten güzel. Peki. Haber uçuracaksın zaten. Aslında bize söyledin. Adım atacak mısın? Arayacak mısın? Ne bileyim mesaj atacak mısın? Herhangi bir adım atacak mısın? Bunu sormak istiyorum. Bakar mısınız? Bakar mısınız? Evet. Evet ve beni şu an çok mutlu etti bu. Bu beni şu an çok mutlu etti. Diyor ki evet ben sana net bir adım atacağım. Umarım arkadaşlar, umarım diğer kartları çekip bunun büyüsünü bozmayacağım. O kadar güzel bir enerji var ki şu an içimde. Aslında geldiğimde gerçekten yorgundum. Bir de Allah hepimizin oruçlarını kabul etsin. Birazcık böyle kendimi enerjisiz hissediyordum. Ama o kadar güzel çıktı ki kartlar. Çok mutluyum şu anda. Aşk mesajına da bakalım.
Peki bana aşk mesajın nedir? Oo, çok güzel, çok güzel. Diyor ki onunla romantik bir yolculuk. Şöyle yaklaştırayım. Belki sonradan tekrar okumak istersiniz. Diyor ki ilişkini pekiştirmek için bir yolculuk planı yap. Romantik bir kaçış şimdi sizi mutlu edecek. İkiniz baş başa kalacağınız bu zamanda ilişkiyi güçlendiriyorsunuz. Bu aşkın enerjisi yükseliyor. O kadar güzel çıktı ki sizce de öyle değil mi? Yani aklınızdaki kişinin size aşk mesajı bu. Sizinle baş başa kalmak istediğini, sizinle gerçekten sizi bu ilişkiyi hissetmek istediğini söylüyor şu an. Ve keşke bir yolculuk planı yapabilsek değil mi? Şu karantina zamanlarında. Ama illaki bunu bir şekilde zaten isteyen iki insan e, bugünleri atlatır yapar. Bir şekilde vakit ayırır birbirine. İllaki yolculuk derken hani şehir dışı olmak zorunda değil. Doğalar var vesaireler var. Çok güzel. Güzel çıktı. Evet. Bütün kalbimle aldım, kabul ediyorum. Aldım, kabul ediyorum. Aldım, kabul ediyorum ve öyle de oldu. Siz de canlarım bu açılımı beğendiyseniz lütfen beğen butonu tuşlamayı unutmayın. Takipte kalın lütfen. Abone olmadıysanız diğer videolarımdan da haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Umarım hepinizin hayatında o kadar güzel mucizeler olur ki. Özellikle şu, şu, yani şu hafta, özellikle bakın bugün ayın altısı ve bu altısından sonra bence mucizelerle gelecek. Ben buna inanıyorum ve umarım öyle olur. Sizleri çok seviyorum tekrardan. Kendinize iyi bakın. Aşkla kalın canlarım.